Tüm Mevlevilerin başucu kitaplarından olan Menakıbül Arifin'de Mevlana ve eşi arasında şöyle bir olay yaşandığı anlatılır. Bir gün Kira Hatun içinden Mevlana Hazretleri epey zamandır az yemekle, az uyumakla, sema yapmakla ve çok söz söylemekle mübalağa ediyor. Çetin riyazet çekiyor. Bize hiç iltifat etmiyor. Cinsel yakınlık göstermiyor. Acaba şehvetten ve diğer insani sıfatlardan arındı mı? Yoksa iştahı tamamen söndü mü? O lezzetten vaz mı geçti diye içinden geçirir, öyle bir düşünür. Hemen o gece Mevlana Kira Hatun'u ziyaretle şereflendirir, 70 defa muamelede bulunur. Nihayet Kira Hatun Mevlana'nın elinden medresenin damına kaçıp bağışlanma diler. Fakat Mevlana Hazretleri daha tamam olmadı diye ısrar eder. Mevlana'nın eşinin içinden geçenleri bilmesi ve 70 kez onunla ilişkide bulunması nasıl oluyor da Celaleddin Rumi'nin fazileti ve üstünlüğü olarak anlatılıyor, akıl alır gibi değil. Aile içi mahremiyeti ifşa etmesi bir ayıp, bunu keramet diye yapmak ayrı bir ayıp. Anlaşılan Kira Hatun içinden geçirdiği düşüncenin bedelini çok ağır ödemiş. Eflaki aktarmaya şöyle devam eder. Bundan sonra Celaleddin Rumi şöyle anlattı. Bu mesele aynı biçimde Sıddıka ve Mustafa Hazretlerinin arasında da vaki olmuştu. Sıddıka peygamberin sohbetinin azlığından üzülüyor ve zaman zaman kendi nefsine ait lezzetleri arıyordu. Tesadüfen bir gün Hazreti Peygamber'in huzurunda oturmuştu. Bir serçe diğer bir serçeyle aşırı derecede cinsel ilişkide bulunuyordu. Sıddıka şaka yoluyla bu anlamı Hazreti Peygamber arz etti. Aynı gece Peygamber adı geçenle yani Hazreti Ayşe ile 90 defa cinsel ilişkide bulundu. Ve ey Ayşe, bizim bundan aciz olduğumuzu veya kuvvetimize gevşeklik geldiğini zannetmeyesin. Biz gönlümüzün arzusuyla bu lezzeti terk etmiş ve ebedi lezzetin arayıcısı olmuşuz dedi. Sıddıka ağladı ve tövbe etti. Bu konudaki müstehcen örnekler sadece bununla sınırlı değildir. Mevlana yaptığı hayasızlığı meşrulaştırmak için daha büyüğünü yaparak Muhammed Aleyhisselam'ı kullanmaktadır. Kendisini hiç alakadar etmediği ve zaten aslı da olmadığı halde Allah'ın elçisi adına ahlaksız bir hikaye üretip 90 kez eşiyle ilişkiye girdiğini iddia etmektedir. İslam karşıtlarının da duymak istediği bu değil mi? Dinimizi aşağılamak için bu türlü uydurmaları kullanmıyorlar mı? Avrupalıların neden Mevlana'nın anladığı ve anlattığı dini bize tavsiye ettiklerini ve Müslümanlar arasında neyi yaymaya çalıştığını bir kez daha düşünelim. Birleşmiş Milletler Eğitim Kurumu'nun 2007 yılını Mevlana yılı ilan etmesi ve Mevlana'nın aşk peygamberi kabul edilmesi boşuna değildir. İslam coğrafyasında özelde Mevlana ve Mesnevi, genelde ise tasavvuf diye nelerin yayıldığına dikkatlice baktığımızda hiç de masum olmadıklarını görürüz. Yüce Allah Nur suresinin 19. ayetinde şöyle buyurur. İman edenler içinde edepsizliği, fuhşu yayanlar var ya, işte onlar için dünyada da ahirette de korkunç bir azap vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz.